Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte koronavirüs salgınını hmm, bambaşka bir pencereden ele alan bir metni masaya yatıracağız. Yani bilimsel bir analizden ziyade bunu ilahi bir mesaj olarak yorumlayan teolojik bir bakış açısı. Peki bu yorum tam olarak neye dayanıyor? Gelin hep birlikte bu analizin derinliklerine inelim.
İşte her şeyin başladığı ayet bu aslında. Fatır suresinden bir ayet ve burada üç tane çok temel kavram var dikkat etmemiz gereken. Birincisi, insanlar yaptıkları yüzünden hemen anında cezalandırılmıyor. İkincisi, Allah onlara belirli bir süre, bir mühlet veriyor. Ve üçüncüsü, o süre dolduğunda hesap mutlaka görülüyor. Yani aklımızda tutmamız gereken anahtar fikrine ertelenmiş adalet. Bu analizin temel taşı.
Peki, bu ayetten yola çıkan yazar bombayı ortaya atıyor ve soruyor. Son yıllarda başımıza gelen bu küresel krizler, özellikle de pandemi, sizce tamamen tesadüf mü? Yoksa ilahi bir uyarı olabilir mi? Yazarın bu konudaki tezi çok net, hiç lafı dolandırmıyor. Diyor ki, iki bin on dokuz sonunda patlak veren koronavirüs salgını öyle rastgele bir olay falan değil. Bu ilahi bir uyarı. Metinde bunun için özel bir terim kullanılıyor: musibet. Bu kavrama birazdan daha detaylı gireceğiz ama şimdilik kafamızda uyarı olarak kodlayalım.
Ama durun, yazar pandemiyi tek başına ele almıyor. Ona göre bu çok daha büyük bir resmin, bir örüntünün sadece son halkası. Peki neymiş bu örüntü? Gelin bakalım.
İşte yazarın dikkat çektiği o zincir. Bakın, pandemiden hemen önceki iki yıla odaklanıyor. Neler olmuş? Dünya genelinde böyle yıkıcı dolu fırtınaları, seller, sonra bir yanda aşırı kuraklıklar, diğer yanda durdurulamayan orman yangınları. Hatırlarsınız Avustralya'daki o devasa kriz, üstüne bir de büyük depremler. Yazar tüm bunları sanki şiddeti giderek artan bir uyarılar silsilesi olarak görüyor.
Peki tamam, diyelim ki bu bir uyarı zinciri. O zaman doğal olarak şu soru geliyor akla. Neden? Yani yazara göre biz insanlık olarak bunu neden hak ettik?
Cevabın ilk ipucunu bu ayette buluyoruz. Ankebut suresi diyor ki, insanlar sadece inandık dedikleri için kendi hallerine bırakılacaklarını mı sanıyorlar? Hayır, mutlaka imtihan edilecekler. Yani yazarın vurguladığı şey şu, inanç lafta kalan bir şey değil, eylemle, icraatla kanıtlanması gereken bir şey. Peki inancı eyleme dökmek ne demek? Yazar bunu çok basit, gündelik hayattan analojilerle anlatıyor. Düşünün, eşinize her gün seni seviyorum diyorsunuz ama evin faturalarını ödemeyi ihmal ediyorsunuz. Anlamsız değil mi? Ya da patronunuza bu işi çok seviyorum deyip işe hiç gitmiyorsunuz. İşte bu analojiye göre Allah'a olan inanç da tam olarak böyle. Eğer iyi ve doğru eylemlerle, yani salih amellerle desteklenmiyorsa içi boş bir iddiadan başka bir şey değil.
Yazara göre bu eylemsizlik hali sadece kişisel hayatlarımızla sınırlı değil. Küresel ölçekte çok daha vahim bir boyuta ulaşıyor ve işte burada ilk büyük günah kategorisiyle karşılaşıyoruz: sessizliğin günahı. Yani ne demek bu? Dünyanın dört bir yanındaki zulme, adaletsizliğe göz yummak, susmak.
Afrika'daki sömürüye, Doğu Türkistan'dan Myanmar'da yaşananlara, Yemen'de, Filistin'de, Suriye'de süren savaşlara, kıtlıklara, hatta hayvanlara yapılan eziyetlere, kısacası o bildiğimiz bana dokunmayan yılan bin yaşasın zihniyeti. İşte bu ilk büyük suçlama. İkinci kategori ise yazarın toplumun günahları dediği şeyler. Yani normalde ilahi olarak yasak kabul edilen bazı eylemlerin artık kanıksanması, normalleştirilmesi. Örnek olarak neleri veriyor? Mesela faize dayalı finans sistemini, zinayı, alkol tüketimini, kumarı, medyadaki müstehcenliği. Yazara göre bunların normalleşmesi sadece bireylerin işlediği günahlar değil. Bunlar toplumsal dokuyu zayıflatan, ahlaki pusulayı şaşırtan ve güveni yok eden şeyler. Ve tabii tüm bunların temelinde yatan daha kişisel, içsel günahlar var. Kibir, haset, açgözlülük, dedikodu, öfke, yalan. Yazar bu kişisel kusurların birleşip o büyük kolektif ahlaki çöküşü beslediğini söylüyor. İyi de tüm bu saydığımız günahlar nasıl oluyor da dönüp dolaşıp küresel bir felakete sebep oluyor? İşte bu bağlantıyı kurmak için yazar çok önemli bir kavramı devreye sokuyor. Sünnetullah. Yani Allah'ın değişmeyen yasaları. Nedir bu sünnetullah? En basit haliyle Allah'ın evrene, doğaya ve insan toplumlarına koyduğu asla ama asla değişmeyen kanunlar. Bu kanunlar sizin inancınıza, yaşadığınız zamana veya yere bakmaz, herkes için geçerlidir. Tıpkı bir sebep-sonuç zinciri gibi işleyen ilahi bir sistem. Yazar bunu anlamamız için yine çok basit bir benzetme yapıyor. Düşünün, kural bir, yüksekten bir taş bırakırsanız o taş yere düşer. Bu bir fizik kanunudur, değil mi?
Ve bu kanun sizin kim olduğunuzla, neye inandığınızla zerre kadar ilgilenmez. Herkes için, her yerde aynı şekilde işler. Evrenseldir, kesindir.
İşte yazarın kilit argümanı tam da bu. Diyor ki, nasıl ki fizik kanunları böyle kesin işliyorsa, Allah'ın koyduğu ahlaki ve toplumsal kanunlar da aynı şekilde işler. Belirli eylemler kaçınılmaz olarak belirli sonuçları doğurur. İsra suresindeki bu ayet de Sünnetullah'ın toplumsal düzeyde nasıl işlediğine dair bir örnek olarak veriliyor metinde. Bakın ne diyor. Bir toplumun refah içindeki kesimi yoldan çıktığında, yani ahlaki bir çürüme başladığında sonuç yıkım olur. Sebep, yozlaşma, sonuç, helak. Bu kadar net.
Şimdi geldik metnin belki de en can alıcı ve aslında umut veren noktasına. Yazar diyor ki, tüm bu yaşadıklarımız bir son değil, aksine bir uyarı. Ve bu ikisi arasındaki fark inanın hayati derecede önemli.
İşte burada o başta bahsettiğimiz iki kavramı karşılaştırıyor. Musibet ve bela. Musibet bir nevi ön uyarı. Size düşünmeniz, kendinize gelmeniz, tövbe etmeniz için zaman tanır. Yönünüzü düzeltmeniz için bir fırsattır. Ama bela öyle değil. O artık nihai cezadır. Anidir, hızlıdır ve sonu yıkımdır, yani helaktır.
İşte bu yüzden metnin ana mesajı şu. Yaşadığımız bu pandemi bir bela değil, bir musibet. Yani ne demek? Bu, kapıdaki o büyük bela gelmeden önce insanlığa tanınmış belki de son bir şans. Bu bir son değil, tam tersine kritik bir yol ayrımı. E madem ortada bir fırsat var, bir şans var, o zaman soru şu, bu yoruma göre kurtuluşun yolu ne? İnsanlık olarak bu uyarıyı ciddiye almak için ne yapmamız gerekiyor?
Yazar burada beş adımlık somut bir eylem planı sunuyor. Bu uyarıya kulak vermek için yapılması gerekenler: bir. Dua etmek. Ama öyle sadece kendimiz için değil, mazlumlar için dua edip zalimlere karşı durmak. iki. Paylaşmak. Şu bitmek bilmeyen israf kültürünü bir kenara bırakıp elimizdekini ihtiyacı olanlarla bölüşmek. üç. Tövbe etmek. Hem kendi kişisel günahlarımızdan hem de parçası olduğumuz o toplumsal yanlışlardan samimiyetle dönmek. dört. Reddetmek. Yani haram kabul edilen şeylerin normalleştirilmesine karşı dimdik durmak. Ve son olarak beşinci madde, anlamak. Kur'an'ı sadece bir sevap kazanma aracı olarak değil, hayatımıza yön veren bir kılavuz olarak okumak ve anlamak.
Yazarın vardığı sonuç ise açıkçası oldukça sarsıcı. Diyor ki, tıpkı Kur'an'da anlatılan eski kavimlerin hikayelerinde olduğu gibi sonunda sadece bu yolu izleyen erdemli, küçük bir azınlık kurtuluşa erecektir. Bu analizi yazarın da metninde sık sık referans verdiği Asr suresinin o güçlü mesajıyla noktalayalım. Ayetler ne diyor? Asra yemin olsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ama dört grup bunun dışında. İman edenler, iyi ve doğru işler yapanlar, birbirlerine hakkı tavsiye edenler ve birbirlerine sabrı tavsiye edenler. İşte bu teolojik yoruma göre de o büyük ziyandan kurtulmanın formülü tam olarak burada saklı.